Arkadaşlar hepinize merhaba. Çeto T V kanalına hoş geldiniz. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte savaş bileti alacağız Valorant'ta. İşte görüyorsunuz birlik üçüncü kısım savaş bileti. İşte Şakyan Çelik, Çelik Guardian ve daha çok bir sürü desen ve burada uğurlar ve burada karakter resimleri. İşte gelen geldiğimiz seviyeye kadar açacağız ve desenleri bakacağız ve test edeceğiz. Ama bu videoda yapar mıyız bilmiyorum. Öncelikle şuradan çektiğimiz Valorant Po'yu da alalım. İşlem devam ediyor ve açtık, görüyorsunuz gibi alışveriş tamamlandı. İlk öncelikle şöyle başlayalım. Şakyan Çelik Guardian Guardian. Ondan sonra işte Şakyan Çelik Uğur'u, on radyanit puanı, Şakyan Çelik kartı, Sualtı Bulldog, Şakyan Çelik spreyi, verdim şukunu spreyi, ha, havan şema, şema kartı, Işık dalgası şerif var. Ondan sonra bıçaklar çekildi kartı. Burada tatlı bir spreyimiz var. Yalnız iyi ki kazandık spreyi. Bu hoş. Burada zar süsü uğuru var. Bunu kullanabiliriz. Şakyan Çelik klasik var. Hoş duruyor ama ben daha çok Ghost kullanıyorum. O yüzden klasikte çok önemli değil. Işık dalgası Bucky, Bucky var. Bunu da çok kullanmıyorum ama desen olarak güzel. Şöyle yakından inceleyelim. Başka Stranger şema kartı var. Bunu da pek kullanmam gibi. İz bırakma spreyi. Bu göze çok hoş gelmiyor ama iyi bir spreye benziyor. Bunu belki kullanabilirim. E, su altı Stranger, Stranger e, desen çok kötü değil. E, ama yani bu silahı da kullanmadığım için pek bir şey söyleyemem. Burada da çok tatlı bir kedi var. Dayan kedicik spreyi. <laughs> Bunu da troll amaçlı kullanabilirsiniz. E, Boba çayı uğuru. Ya şu anahtarlık çok tatlı. Onu da kullanabilirim. Burada üç yüz spreyi var. Bunu da kenarda durabilir. İşte en beğendiğim desenlerden biri bu savaş biletinin ışık dalgası Phantom. Yani şu iyi bir desen. Bunun seviyesini yükseltince iyi olabilir. Ee, dikkat, ahtapot çıkabilir spreyi. Burada da görüyorsunuz ahtapot.
Ee, sonra cam çerçeve indi spreyi. Burada bir oyuncu kartı var. Karşı karşıya Reyna ve Viper kartı. Ben bu Reyna ve Viper arasındaki gerilimi anlamadım. Ama şurada bakılınca sanki Reyna Viper'ın kızıymış gibi görünüyor. Ama ona da bir ara bakarız. İşte su altı Ghost. Yani en azından desenimiz olmasa bile şu an şu desen bile insanın gözüne hoş geliyor. Ghost'umuza. Bunlar hepsi kullanılacak. Ee, Anılar birinci bölüm kartı. Onu da kullanabiliriz. Hatta şu an kartı kuşanalım. Burada da sırt çantası uğuru var. Ee, bu da kullanılabilir. Şu anlık açılanlar bunlar. Biz kaçıncı aşamadaydık? Ee, Işık dalgası Odin açılacak. Hmm, sonra e, Adın yok spreyi biliyorsunuz şu oyun bu oyunda hiç sevilmeyen, yani oyunun amacından saptıran bir silah olduğu için pek tutulmuyor arkadaşlar. Size tavsiye etmem. Burada güzel bir Marshall spreyi var. Sprey diyorum pardon, deseni var. Şakiyan Çelik Marshall. Bu cidden bayağı hoş. İşte burada sorun yok spreyi. Penguen Donald'ı. Bu çok iyi. Bu Fenerler kartı. Radiant puanı. Burada ise sprey var. Şu ileride bir e, su altı Vandal var. Şimdi diyeceksiniz sekiz gün sonra bitiyor. Niye böyle video yapıyorsun? Ya olsun. Ee, en azından bir video. Merak edenler izleyebilir tekrardan. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen destek olun arkadaşlar. Böyle bir bin beş yüz iki bin bir abone olalım lütfen. Bu desen de bahsetmek gerekirse desen de güzel. Ama ayrıca bir desen daha alacağım galiba. Bu sprey, zıp zıp tavşanlar sprey. Ya yapmışlar. İşte oyunun Şakiyan Çelik bıçak deseni bu çok iyi yağlı. Çok iyi yapılmış. Ücretsiz de eğer şurada ışık dalgası frenzy var. Bunu da açabilirsek iyi olacak. Burada ise Radiant puanları ve kapanış anında böyle birinci bölüm kartı. Burada ise kapanış havalı dance spreyi. Şöyle koleksiyona gelelim de. Ee, Phantom. Şurada ışık dalgası Phantom var. Kaplamayı kullanalım. Ee, şu desen çok hoşuma gidiyor. Işık dalgası Phantom. Uğur bu mu kalsın diye düşünüyorum ama benim şurada daha tatlı bulduğum bir o daha demin size bahsettiğim şu Uğur'u takacağım.
Bence iyi duruyor. Bunları da açacağım ama daha çok şu desen daha çok hoşuma gidiyor. Ondan sonra Stranger'a desenimiz vardı yanlış hatırlamıyorsam. Su altı. Buna da şu çanta uğruna takalım. Ee, sonra Bulldog. Ona da su altı des sprey şey desenimiz vardı. Onu da takalım. Gelecek olursak klasiğe şurada Şakıyan Çelik klasik vardı. Onu da takalım. Buna daha henüz desenimiz yoktu. Ghost'ta su altı vardı. Onu da takalım. Sonra başka Vandal'a daha desenimizi açmamıştık. Hmm. Guard, Guardian var. Şakıyan Çelik Guardian. Bu da kalsın burada. Ee, bakiye vardı. Işık dalgası. Bu cidden son seviye iyiymiş. Alalım onu, zaten puanımız var çünkü daha. Hmm. Bu iyi, bu kalsın. Şu Phantom'la bir el oynayalım. Ee, şöyle ölüm kalım. Arkadaşlar bu arada elim kötü olabilir. Sonra lütfen kolsuz falan demeyin. Sadece silah denemek için gireceğim. Ee, koleksiyon. Tamam, Phantom burada. Şöyle başlayalım.
Karşılaşma bulundu.
Direkt bulundu karşılaşma. Nerede oynuyoruz? Bind'de. Ee, bana hangi karakter vermiş? Jett. Şu an burada Jett'in bir önemi yok. Sadece silah denemek için çok oyun oynamayacağım arkadaşlar. İleriki bölümlerde bütün silahları göstermek için oynayacağım.
Ölüm kalım savaşı. Isınma zamanı.
Şu an bir ping sorunu, ping sorunu var. Şu Phantom'u deneyelim bakalım. Abi şöyle yakından bir göstereyim şöyle. Evet, deseni görüyorsunuz. Arkadaşlar fena değil. Yani para verip de çok para vermenize gerek olmadan yani fena değil.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Diğer desenleri de göstereceğim. Bu şu an gösteriş amaçlı bir video.
Savaş.
Çok eğleneceğiz.
Lütfen ciddiye almayın. Evet arkadaşlar cidden güzel. Görüyorsunuz şurada bir adam var.
Ee, Bakiye vardı galiba. Şunu da gösterelim şöyle. Şöyle. Bu da iyi bir desen. Onu da gösterelim. Ah, adam vuramadık. Ben tam bir kolsuzum. Bir arkadaşlar. Bir kez ölelim. Ee, diğer desenleri de göstereceğim şimdi. Öldük. Başka e, Bulldog desenimiz vardı. Su altı. Bu da güzel bir desene benziyor ama
Al sana panzehir.
arkadaşlar bu silahla oynaması cidden zor. O yüzden pek oynanacak bir silah değil. Ee, başka ne desenimiz vardı? Ee, Şaken Çelik vardı. Ee, Guard. Şu Guard'ın deseni de. Bir dur be, adamı silah gösteriyorum size. Ya şu silahı gösteremedim. O da şöyle bir desen. Adam var burada.
Şifacı indi.
O da güzel bir desen. Bayağı iyi bir desen. Ee, başka hangi silahımız vardı? Stinger'da vardı. Su altı. O da böyle. Daha ileriki bölümlerde ikinci partı da gelecek. Eğer bu devamını istiyorsanız bu serinin gelmesini lütfen alttan like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Daha göstereceğimiz silahlar daha var. Ee, Pink var şu an.
Çaldı be. Ee, başka hangi desenimiz vardı? Şu an Ghost vardı. Ghost'u da göstereyim şöyle, su altı Ghost. Evet, görüyorsunuz. Sağlam. <laughs> Adamın önüne atladım direkt. Ee, başka göstereceğimiz bir silah kalmadı galiba. Şöyle bakayım. Evet, şu anlık bir şey kalmadı. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Dur ya, bir video paylaşalım. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.